Arkadaşlar, Ankara'nın tek sakin şehir ünvanına sahip Güdül'ün standındayız. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen anlatalım. Güdül'ün neyi meşhur?
Güdülümüzün en önemli lokomotif ürünümüz leblebi ve Ankara keçimiz. 30 bin baş Tiftik keçisi, Ankara keçisi.
Tiftik keçisi. Evet.
Orijinal Ankara keçisi. 30 bin baş Ankara keçimiz var.
Hala var.
Tabii ki şu anda. Şu anda ve ürünlerimiz
Güzel. Burada yapmışlar, peştemal falan yapmışlar, sirke yapmışlar, dolma yapmışlar.
mahallemizdeki,
Tabii ki olmazsa olmaz erişteler var. Burada da ekmekler var. İki çeşit ekmek gördüm burada.
evet.
Ablalarımız yapmışlar. Ziyaretçiler ne soruyor sizlere en çok?
Ziyaretçilerimiz işte kalacak yerin olup olmadığını, evet, işte turların nasıl düzenlendiğini, nasıl gidip gelindiğini, ne kadar uzaklıkta olduğunu soruyorlar.
Ha, gittiğimizde nerede kalırız? Evet, siz ne diyorsunuz?
Bize 90 kilometre buraya, Güdül ilçemiz.
Hı hı.
Turlarımızla yani biz memnun oluruz. Her zaman buyursunlar gelsinler.
Zaten belediyenin arabaları da kalkıyor, gidiyor, geliyor günübirlik değil mi?
Evet, egomuz da var.
Onlar da binip gidip gelebilirler. Orada otel de var zaten, konakları da biliyorlar.
Evet. Evet, evet, konaklama imkanımız da var.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Herkesi bekleriz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.